Bir kardeşimiz sorusunda demiş ki hocam havadan, karadan, tavadan, yoğurttan, domattan, hıyardan, salatalıktan, her şeyden, her yerden demiş zehir atıyorlar. Her şeyimiz demiş, yediğimiz, içtiğimiz her şey zehirli. Her yerden küresel kafirler demiş, küresel güçler zehir atıyor. Bunun için ne yapacağız? Nasıl bir dua yapacağız demiş, sormuş. Evet, güçlü bir tevhidin olmasına rağmen ne yazık ki toplumda güçlü bir tevekkül genelde yok. Güçlü bir tevhidden sonra güçlü bir tevekkül. Bütün azalarınla Allah Azze ve Celle'ye güvenmek, dayanmak. Halid bin Velid radıyallahu anh, bakın o sahabeye bir bardak zehir getiriliyor. Bir bardak zehiri Bismillah diyor, Allah'a tevekkül ederek içiyor. Zehir ona zarar vermiyor. Gördüğünüz gibi. Onun için Müslümanda güçlü bir tevhidden sonra güçlü bir tevekkül olması lazım. Yani şeytanla tağutları red, bu ayrı bir mesele. Ben tevekkülden bahsediyorum. Güçlü bir tevekkül olduğunda Allah Azze ve Celle'nin izniyle güçlü bir tevekkül, bütün azalarınla tevekkül etmek. İşte tevekkül ederek yediğin içtiğinde, yediğin içtiğin şey sana şifa verir. Yani tersine teper. Nasıl ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem öyle diyor. Bir kaba sinek battığında onu iyice batırın. Bir kanadında zehir, bir kanadında panzehir vardır diyor. Bakın dikkat edin. Olay bu kardeşler.